Merhaba arkadaşlar. Bugün işaret dili dersimizin ilk günü. Tabi işaret diline başlarken dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. İşitme engelli bir bireyle konuşurken, sohbet ederken onlarla yüz yüze durmak çok önemli. Çünkü işitme engelli bireyler dudak okurlar. İşaret dilini kullanırken aynı zamanda jest ve mimiklerimizi kullanmak da çok önemli. Bugünkü ilk dersimiz işaret dili alfabesini öğrenmek ve adımızı soyadımızı nasıl söyleyebiliriz onu öğreneceğiz. Şimdi başlayalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Evet arkadaşlar, alfabeyi öğrendiğimize göre şimdi de birinin adını ve soyadını nasıl sorarız ve nasıl öğreniriz ona geçelim. Benim adım. Adını sorarken bunu kullanıyoruz. Benim adım. Soyadını sormak için de benim soyadım. Benim soyadım. Benim adım B A H A Bahar. Benim soyadım A L P Alp. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.